Selamünaleyküm beyler. Gözlerini kapatıyorsun, İskandinav'a gidiyorsun. Orası neresi mi? Orası Norveç. Brann diye bir takım buldum. Bir bakıyorum ki Vålerenga ile oynuyor. Vålerenga'ya bakıyorum. on altı maçın on beşinde gol atan bir Vålerenga'yı görüyorum. Aralarındaki maça bakıyorum. yedi maçın yedisi üst bitmiş. İki takımın maç başına gol beklentisi bir yetmiş beş. E şimdi sen ne oynayacaksın bunu? Tabii ki de karşılıklı gol var oynayacaksın. Üst oynayacaksın. Karşılıklı gol var oynamak istersen oranı bir otuz altı. Üst oynamak istersen bir otuz iki. Kombinlersen bir kırk dokuz. Hangini seçersen. Benim tahminim karşılıklı gol var. Hemen İskandinav'dan çıkıyorsun, geri geliyorsun, çok yakına geliyorsun. Nereye geliyorsun? Leblebi'ye geliyorsun. Çorum'a geliyorsun. Çorum kimle oynuyor? Van. Oran nere amına? Çorum, Oğulcan Çağlayan yirmi iki gol altı asist. Alex İci almış Konya'dan. Samudio'yu getirmiş Antalya'dan. Atama'yı getirmiş Kayseri'den. Eze'yi almış. Yusuf Erdoğan'ı almış. Bu daha kim alsın Süper Lig'e çıkmak için? Zaten takımı fena bir takım değildi. Ligde dörtte dört yapmış. Van beşi savunma oynuyor. Korkak bir takım. Kazanıyor da haybeye kazanıyor yani böyle şansa. Ama içeride kendi taraftarının gücüyle dörtte dörtle Oğulcan Çağlayan'ın gelmesiyle forvete kesinlikle gücüne güç kattığını düşünüyorum. Bu maçı yüzde yüz şekilde kazanacağını düşünüyorum. M S birin oranı bir elli bir. Bu benim düşüncem. E dersen ki risk almak istemiyorum. Taraf bahsi sevmeyen vardır aranızda. Çorum iki gol atarın oranı da bir elli yedi. Ev sahibi bir buçuk üst. Hangisini tercih edersen. Gelelim üçüncü maça. Hollanda Ligi. Golün gol olduğu, golün icadının olduğu lig bura. Her maçı gözünü kapat üst oyna. Ama benim dediğim oyna. Sen benim dediğim dışına çıkma. Herkese bol şans. Paran cebinde kalsın istiyorsan bizi takip et baba.